Zekeriya da ona teşekkür ediyoruz. Her gelen vapurla trenle yeni bir ümitle bekleriz sevgisine mecbur olduğumuzu. O gelmez, yeni bir yaşama gönlü buruk gireriz. Kopamayız o iklimden, sevgi yaşayanlar için olsa da. Fatma Dağlı, Atilla İlhan'ın Ben Sana Mecburum şiirini seslendirecekler. Adanamı gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor özlerim. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi senin ısıtır. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşam üstü yorulur. Tutsak usul ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızın hazır olsun. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar ellerimde falanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki haziranda mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsen, bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem sus deyip adımla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerim. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin.